Evet dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bus Simulator iki bin yirmi bir'de okul taşımacılığı, yani öğrenci servisi yapacağız. Bakalım nasıl yapılıyor bilmiyorum ama deneyip göreceğiz. Şimdi önce senin için bir araba hazırladık diyor. Nerede lan benim özel arabam? Hazırladık dedi. Thomas mı lan benim otobüs? Hangisi lan? Şu mu o mu?
Out for a drive on a nice day like this, eh?
Evet, okul otobüsümüz bu. Adı Thomas'mış. Ee, yükseklik falan, dönüş yarıçapı falan, öyle böyle işte. Sabah varış, öğleden sonra kalkış. üçte öğleden sonra kalkacağız. Evet tamam, saat kaç şu an? Evet, şimdi çocukları almaya çıkacağız. Bakalım nasıl bir görev olacak bu bizim için. Otobüsümüz de bu tabii ki. Okul otobüsü. Çok nazlı açıldın yana. Bismillah. Hadi bakalım. İyi lan, unutmamışım ha. Ya şu oyunun seslerini hiç sevmiyorum ya. Bugün yolcu yerine çocukları taşıyacağız. Yanamın doğru kullandığı. Eyvallah, her zaman ya. Yalnız bu çocuklar okulu falan kaçırır bu arabayla ya. Bak ben basıyorum şu an, hiç araba oralı değil. Dönmüyor da bir de. Kamyon gibi dönüyor oğlum araba. <laughs> Araba tam bir kamyon. E, otobüs. Kapılarımız, pencerelerimiz kapalı, tamam. İlk durak nerede ya? Evet, hem oyunu güncelleme falan da gelmiş galiba. Yine okul şeyleri alakalı bir güncelleme gelmiş. Abi durmadan geliyor da takip edemiyoruz ki ya. Güzel oyun ama motor sesleri hep aynı. Bütün arabaların motor sesi, otobüslerin motor sesleri aynı. Yürü lan. Ben geçiyorum. Evet, buradan dağ yoluna doğru gideceğiz. İlkokul çocuklarını alıyoruz bugün. Ne diyor abi? Valey diyor. yetmiş. Abi rampa tırmanacağım ya. Ne yetmiş ya?
Belediye halen daha yolları yaptırmamış. Yollar hep bıraktığım gibi. Dışarıdan nasıldı bu? Ha, dışarıdan da böyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Dışarıdan sesi daha güzel lan. Rotamız bugün çok uzun. Umarım sıkıntı çekmeyiz. Abi bilgisayarın fanlarını falan bayağı çalıştırdı yalnız ha. yetmiş dört. Bilgisayarın pasını söktü şöyle bir. Özlemişim ya. Vallahi özlemişim bu oyunu. Her, her ne kadar... Oğlum, alt takım gitti arabanın. Çocukları biz... Saat kaç ya? Saat sekiz olarak ayarladıydık. Evet geldik. Çocukları alacağımız yere geldik şu an. Dayım fren yapıyor. Oğlum bu farları kim yakıyor ya? Ben far yakmadım. Dostlarım inşallah klavye sesi gelmiyordur ya. Evet. Ufak dostlarımız orada. Oğlum bak arabayı yeni yıkattırdım, içeride şey yapmayın ha. Bismillah hadi bakalım. E, selam abi dersin ben ya. Hiç, hiç çocuklar harbiden. Ne oluyor ya? Ben kamera olayını şey yaptım da. Bir dakika arkadaşlar. Kamera. Kamera mouse'da olduğu için ben bire bastım. Hep o yüzden oluyor zaten bu işler. Farlar yine açılmış ya. Ben kapatıyorum farı, biri açıyor. Kim açıyor lan farı? Sig Weldon. Evet. Temikten beri bize küfreden ablamız. Başka var mı burada çocuk? Çocuk göremiyorum burada.
Evet, yetmişte gidiyoruz. Biz kaçta gidiyoruz ya? yetmiş yazıyor. Ben otuz beşte gidiyorum galiba. Hey, çikolatanı bana versene. Kuru üzümlü mü? Boş ver gitsin. Evet, otobüste çocuk olduğu için basmıyorum. Yani araba gitmiyor zaten, nasıl basayım ki? Araba gitse neler yapacağım da araba gitmiyor. Dışarıdan da oynayalım ya. Hep içeriden içeriden. Duman yapsaydınız oğlum, arabada duman yok. Evet. Burada da çocukları alıyoruz. Hep aynı çocuklar gibi lan. Ne yaptınız? Kuzen mi bunlar? İyi günler dedi. Aferin lan. Ben ilk defa konuşan bir çocuk gördük. Öbürleri Samut mu acaba? Hiç konuşmuyorlar. Evet, tramvay yoluna çıktığımız için araçlarda fizik var mı? Bir dakika, ona bakacağım ha. Var. Ani frende yok. Allah Allah. Frene basıyorum. Bak. Lastik kilitleniyor. Lan Astragon. Oğlum hangi yoldan gideyim lan? Sağdan mı? Sağdan gideceğiz bir dakika. Navigasyonu çok acayip. Hepsi her taraf mavi yanıyor. Çocuklar küfür ediyor herhalde arkadan ya. Dur bakayım.
Bağırma! Motora bağırma iki ya! İki yan iki ya!
Bu araba bağırıyor bağırıyor gitmiyor ki ya. Evet dostlar, şöyle dışarıdan da bakalım. Otobüsleri seviyorsak beğenmeyi unutmuyoruz. Beğenip abone olmayı unutmuyoruz. Şimdi birazdan ben de bir yere girecektim bak. Oo, oğlum bu oyun ne olmuş böyle bu oyuna ya? Oyun yenilenmiş resmen. Suyun rengine bak, masmavi. Bak şimdi arkada yolcu olsaydı bağırırdı. Yani fazla hız yapmadı. Çocuk bilmiyor ki. Bak şu an mesela ben kaçta gidiyorum? elli beş M P E ile gidiyorum. Çok hızlandık lan.
Ya şu koltuk ayarını yapsaymışım ya. Deve dikeni gibi durduk. Evet, haritasına tam alışamadım oyunun. Ulan yürüsene lan. Lan zaten gıt gımır döndürüyorum direksiyonu. Adam bir de frenliyor ya. Abi yapıştırıyorum ben ya. Buradan bir tane de yanda aynası varmış lan. Şu öndeki ayna ne işe yarıyor abim? Hiçbir işe yaramıyor da ben bak şuran çocuklar okula da varamayacak ya. Biz böyle gidersek. Abi şöyle O M S I'deki gibi klima milima açma özelliği yok ya oyunda ya. Ses desen aynı. Hiç. Bunlar niye yavaş gidiyor? Radar mı var lan yoksa yoksa yolda? Sürerken sinyal lanması. Ya oğlum sol sinyali yaktım oraya geçmek için. Ya Rabbi ya Resulallah. Adam bastı beni görün. Otobüsün frenleri birazcık zayıf yalnız.
Are you coming to training today? We need to win this weekend.
Bunlar konuşuyor kendi aralarında. Dur lan oğlum dur. Allah Allah. Lan bu oyunu yapan adam. Ha, düz gideceğiz lan dur. Arkadaşlar mavilik görünce oraya doğru sapmışım ya. Kusura bakmayın. Oyunu unuttuğum için yani yeni yeni hatırlıyorum şu an. Umarım sesim de iyi geliyordur. Yani sıkıntı yoktur inşallah kayıtta. Oyunun F P S'i falan çok güzel olmuş yalnız bak. Hep elli altmış, elli altmış arası gidiyor. Ha, kırk yediye düştü lan, lan bir fazla hızlı sürüyorsun. Kaçta gideyim?
Ya şu trafiği pek iyi yapamamışlar yalnız ya. Şu mesela öndeki araba sen yapay gibi gidiyor. Şuraya baksana ya. T M L'nin yaptığı oyunlar çok güzel oluyor. T M L harbiden bu işi biliyor yani. Optimizasyonu yapamıyor. Bu ayrı bir konu da. Evet çocuklar, geldik okulunuza. Yok lan. Bunları mı alacağız? Daha abi köye ineceğiz daha ya biz. Mükemmel durma konumu yazmış. Evet, doldurup gidiyoruz ya. Ben bunun bir arka kapısı daha var zannediyordum ya. Bir tane kapısı varmış bunun. Kırmızı ışık falan koymamış abi. Bizim burada olsa direkt bunu kırmızı ışık koyarlardı yani. Oğlum ne? Tren şeylerine bak. Tramvayların olduğu yerler. Valla bu oyun tutarsa arkadaşlar devamını getiririm. Gerçekten zevkli bir oyun. Zaten daha önce de oynamıştık bu oyunu biliyorsunuz kanalda. Mikrofon kötü olduğu için pek devam etmedim. Çocuklar bir ileri geri geldi. Şey yaptı. Ulan bunun doğru kullanımı. Ters yön diyor ya. Yoluma girmeden nasıl şey yapabilirim? Harbiden ha oyun. Çok karışıyorsun işim oyun. Haydi hadi küçük hanımlar, küçük beyler hadi. Haydi hızlı olalım biraz. Yavaş yavaş geliyor ya, çocuğa bak. Çocuklar artık okula gitmek için can atıyor, can. Ya. Sola dönüyoruz hemen buradan. Adamın döndüğü yere bak ya. Birazcık daha şey alsana. Genişten al vardı git. İnşallah video uzun olmaz ya. Video uzun olursa kesmek zorunda kalabilirim arkadaşlar, onu söyleyeyim de. Sıkılmayın diye. Evet, sağdan dönüyoruz buradan. Fazla hızlı sürüyorsun. Ya ayağımın altından kaçıyor, ne yapayım? Elimin altından kaçıyor.
Ne güzel Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Daranant daranant. Fark edemedim lan. İyi yanaşalım da iki üç tane çocuğu götürmeyelim sonra. Haydi haydi ufaklıklar hadi. Ya Allah bismillah. Şu siyah araba bizim takip ediyor. Her ne zaman baksam siyah araba arkamda benim ya. Tek yönde yolda ters yöne sürüş. Tek yönde ters yola sürüş mü? O nasıl oluyor lan? Yol benim. dört saat shopping. Biraz sağa döneceğiz ya. Allah Allah. Hızlı sürüyorsun, hızlı sürüyorsun ya. Kaçta gideyim? yirmi ile mi gideyim? Hayır bekle dur bak. Sağdan döneceğiz. Nereye çıktık? Ne oluyor lan? Otobüs devriliyor. Çocuklar ağır geldi otobüse. Önüme atlamayın da. Belediye o kadar söyledik şu yolları yapın diye. Yok ya. Vallahi yok ya. Dayı birazcık basıversen bir şey olacak sanki ya. Evet burada da çocuk yok. Zaten ev yok lan burada, çocuk nasıl olur? Bir tane ok ya, kırmızı çiz var da görelim ya. Hadi kör değilim ama yani gözden kaçıyor. Evet okula geldik.
Çocukları sapı sağlam getirdik. Hiç sorunsuz bir şekilde. Evet. Hadi bakalım. Ülkenin umutları. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İyi dersler. Evet dostlarım, burada kalıyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Yani değişik videolar üretmeye çalışıyorum. Farklı şey olsun. Durmadan da araba tamir videosu falan olmaz tabii ki. Farklı farklı içeriklerle karşınızda olacağım. Umarım zevk almışsınızdır. Beğenip abone olmayı da unutmayalım.